Bulgaristan bankaları finansal zorluklara hazırlanıyor. 2025 yılında Bulgaristan bankalarının müşterilerin kredi borçlarını ödemede zorluk yaşayabileceğini öngördüğü ifade edildi. Bankaların finansal varlıklarının değer kaybını karşılayabilmek için yüksek miktarda harcama yaptığı belirtiliyor. Son çeyrek verilerine göre bankaların karı 3,3 milyar leva seviyesine düşerken büyüme oranlarının yavaşladığı gözlemlendi. Bu durum, artan masraflar nedeniyle bankaların şube işlemleri için alınan ücretleri artırmasına yol açtı. Para yatırma, çekme ve havale gibi temel hizmetlerin maliyetleri yükselirken, ilerleyen aylarda yeni zamların devreye girmesi bekleniyor. Bankaların gelirlerinin büyük bir kısmı kredi faizlerinden oluşmasına rağmen düşük faiz oranları ve artan giderler nedeniyle karlılıklarındaki daralma dikkat çekiyor. Bu nedenle müşterileri dijital bankacılık kanallarına yönlendirme çabaları hız kazandı. Şubelerdeki operasyonel maliyetleri düşürmek adına bazı noktalar kapatılırken dijital hizmetler ön plana çıkarılıyor. Ancak tüketicilerin büyük bir bölümü dijital bankacılık hizmetlerine güven duymadığı için bu süreçte adaptasyon sorunları yaşıyor. Özellikle yaşlı kullanıcılar yüz yüze hizmet almayı tercih ediyor. Bankaların dijitalleşme sürecine yönelik daha etkin iletişim stratejileri geliştirmesi ve tüketicilere yönelik bilgilendirme kampanyalarını artırması gerektiği vurgulanıyor.